Merhabalar. Kakaolu pudingli kek tarifi. Bir su bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, üç yumurta, kabartma tozu, iki kaşık çorba kaşığı kakao, puding, portakallı limon kabuğu. üç yumurtamızı tek tek kırıyoruz. Bir bardak şeker mikserle çırpıyoruz. üç yumurta şekerimizi kar beyaz oluncaya kadar karıştırdık. Portakal kabukla limon kabuğumuzu yumurtaların arasına koyduk. Ee, kakaomuz iki kaşık, puding, sıvı yağımız, yoğurdu, bir bardak yoğurt ve unum. on üç kaşık unumuz var. Onların hepsini boşaltıyoruz. Fazla karıştırmayalım, sinirleşmesin. Kabartma tozu. Kekimizi karıştırdık. Fazla karıştırmayalım, sinirleşir, kabarmasını önler. yüz seksen derecede fırınımızda pişireceğiz. kırk beş dakika sonra kekimiz hazırdır. Afiyet olsun.